Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımı oldukça basit, çok da lezzetli, modası hiç geçmeyen, farklı meyveler kullanarak da hazırlayabileceğiniz bir pasta tarifim var. Havaların ısınmaya başlamasıyla dolaptan çıkarıp soğuk soğuk tüketebileceğimiz yaş pasta lezzetinde harika bir borcam tatlısı yapıyoruz. Pastamızın pandispanyası için çırpma kabımızın içerisine beş adet oda ısısında olan yumurtaları koyalım ve üzerine klasik su bardağı ile bir buçuk su bardağı toz şeker ilave edelim. Bu iki malzemeyi mikserle rengi açılıp krema kıvamına gelinceye kadar çırpalım. dört beş dakika gibi kısa bir sürede harcımız istediğimiz kıvama ve görüntüye ulaşacaktır. Kullanmış olduğum yumurtalar büyük boy. Bunu da hemen burada belirtmiş olayım. Kullanacağımız un miktarını etkileyeceği için bu detay önemli. Bakınız köpük köpük oldu. Kıvamı ve rengi bu şekilde olduğu zaman artık mikserimizi kapatabiliriz. Şimdi kuru malzemelerimizi hazırlayalım. Kuru malzemelerimizi imkan ve zaman varsa bu şekilde eleyerek kullanırsak çok daha güzel sonuçlar alırız. İlk olarak klasik su bardağı ile bir su bardağı un koyalım. bir paket vanilin, bir paket kabartma tozu, iki yemek kaşığı dolusu buğday nişastası koyalım ve eleyelim. Kullanmış olduğumuz un miktarı değişiklik gösterebilir. Yeterli gelmediği takdirde bir bardak una artı bir iki yemek kaşığı un daha ilave edebiliriz. Hazırlamış olduğumuz kuru malzemelerimizi dört beş dakika mikserle karıştırarak köpük köpük bir hale getirmiş olduğumuz yumurta ve şeker karışımına ilave edebiliriz. Bu aşamada mikser kullanmıyoruz. Spatula ya da çırpma teli kullanarak gayet yavaş hareketlerle alttan üste doğru karıştıralım. Pandispanyamızı ısınmış fırına vereceğimiz için fırınımızı yüz yetmiş beş derecede ısıtmaya başlayabiliriz. Pişirme süresi boyunca fırınımızın kapağını hiç açmıyoruz. Pişmesini fırının camından bakarak kontrol edelim. Kürdan testi yapmayı da unutmayalım. Tamamen karıştığına emin olduğumuz zaman harcımızı yağlanmış büyük boy dikdörtgen borcama dökebiliriz. Harcımızın kıvamı harika görünüyor. Tepsinin her yerine eşit yayılması için üzerini spatula ile düzeltebiliriz. Hava kabarcıklarının çıkması için de tepsimizi birkaç kez sert bir zemine vurabiliriz. Hazır olan tepsimizi artık fırına verebiliriz. Pandispanyamızı çok kurutmadan kontrollü bir şekilde pişirelim.
Şimdi ne yapıyoruz? Pastamızın üzeri için pasta kreması hazırlıyoruz. Bunun için klasik su bardağından bir parmak eksik olacak şekilde toz şekeri tenceremize koyalım. Üzerine iki yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı tepeleme nişasta koyalım ve bu kuru malzemeleri topaklanmayı önlemek adına karıştıralım. Sonrasında klasik su bardağı ile dört su bardağı sütü tenceremize koyalım ve ocakta kıvam alıncaya kadar karıştıra karıştıra pişirelim. Pastamızın kekini pişer pişmez fırından çıkaralım ve soğumaya bırakalım. Soğumuş olan kekin üzerine bir su bardağı soğuk sütü kaşık yardımıyla kekin her tarafına gelecek şekilde dökelim. Pişen pasta kremamızın içerisine bir yemek kaşığı tereyağı koyalım ve karıştıralım. Kremanın soğuması için vaktiniz yoksa başka bir kaba aktarabilirsiniz. Bu sayede çok çabuk soğuyacaktır. Hazırlamış olduğumuz pasta kremamızın üzerinin kabuklanmaması için mutlaka ara ara karıştıralım. Soğumuş olan pasta kremasının içerisine bir poşet toz krem şanti koyalım ve mikserle kıvam alıncaya dek karıştıralım. Hazırlamış olduğumuz pasta kreması çok katı olursa hiç telaşlanmayınız. Bunun da kolayı var. Toz krem şanti ilavesi yaparken biraz süt ilavesi yaparak kremanın kıvamını ayarlayabilirsiniz. Pastamızın yapımına devam ediyoruz. Hazırlamış olduğumuz pasta kremasının kıvamına bakınız, muhteşem oldu. Süt ile ıslatmış olduğumuz kekin üzerine pasta kremasını borcamın her tarafına eşit olacak şekilde yayalım. Kremayı kekin üzerine tamamen yaydıktan sonra yarım saat buzdolabında soğumaya bırakalım. Kremanın üzerine koyacağımız meyve dilimlerinin kremanın üzerinde durması için kremanın biraz kabuk bağlamasını sağlayalım. Pastamın üzeri için kullanacağım portakalları ince ince dilimledim. Her bir pasta dilimine bir adet portakal gelecek şekilde yerleştiriyorum. on beş dilim olacak şekilde ayarladım. İsteğe bağlı olarak çok daha farklı bir şekilde de yerleştirme yapabilirsiniz. Portakal dilimlerini özenle yerleştirdikten sonra üzerlerine hafifçe bastıralım. Kremanın içerisine çok girmesini istemiyoruz. Jöleyi dökerken portakal dilimlerinin yerinden oynamaması için hafifçe kremaya yapışmasını sağlayalım. Şimdi pastamızın üzeri için kullanacağımız jöleyi hazırlıyoruz. Bunun için tenceremizin içerisine klasik su bardağı ile iki su bardağı taze sıkılmış portakal suyunu ve iki su bardağı suyu koyalım. Tenceremizi ocağa koyalım ve portakallı suyu kaynatalım.
Kaynamış olan portakallı suyun içerisine iki poşet limonlu bitkisel jöleyi boşaltalım ve güzelce karıştıralım. Hazır portakallı jöle var mı, satılıyor mu bilmiyorum ama limonlu jöleyi bu şekilde hazırlayınca gerçekten nefis oluyor. Çok lezzetli oluyor. Hiç çekinmeden deneyebilirsiniz. Tadı da görüntüsü de muazzam oluyor. Hiç oyalanmadan karıştığına emin olduğumuz zaman soğumadan sıcak sıcak jöleyi pastamızın üzerine dökebiliriz. Kepçe ile yavaş yavaş portakal dilimlerinin üzerine gelecek şekilde dökmeye çalışalım. Pastamız hazır olduğunda buzdolabında en az üç dört saat dinlenmeye bırakalım. Pastamızı tamamen soğumuş bir şekilde servis yaparsak çok daha lezzetli olacaktır. Benim gibi borcam pastalarını, tatlılarını seviyorsanız kanalımda bulunan birbirinden güzel ve lezzetli, tam ölçülü tariflerime de mutlaka göz atmalısınız. Portakallı, jöleli nefis bir pasta hazırladık. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı ve bu tarifi kaydetmeyi unutmayınız. Sevgi ve en iyi dileklerimle hoşça kalın.